Evet, merhaba. Konumuz zaman. Einstein demiş ki, onun güzel bir sözüyle başlayalım. Zaman göründüğü gibi değildir. Tek bir yöne doğru akmaz. Geçmiş ve gelecek aynı anda gerçekleşir. Bu bir, cepte. İki, zaman kavramını anlamamız için okumamız gereken diğer bir kitap. Momo. Çocuk kitabı gibi gözüküyor ama değil. Michael Ende bunu 1973 yılında yazmış. Zamanın ne olduğunu anlatmış bize ve onu 10 yaşındaki bir kız çocuğuyla anlatmış. Şimdi çok kısa Momo'dan bahsedeceğim. Momo 10 yaşında bir kız çocuğu ve Momo'ya yaşını sorduklarında 100, 120 gibi cevaplar veriyor ve sayılarla ilgisi olmadığı anlaşılıyor Momo'nun. Görünüşü 10 yaşında ve yani yaşının bilmiyorsun, kimsin, nesin diye sorduklarında verdiği cevap, ben diyor kendimi bildim bileli varım. Geçmişte de vardım, gelecekte de vardım ve hep yaşıyorum, ben varım diyor Momo. Anı Momo ile anlatmış yazar. Momo'nun çok güzel bir hayali var. Momo'nun rüyası var. Momo rüyasını kimseyle paylaşmıyor. Çünkü söz vermiş. Hakikati paylaşmayacağına dair bir söz vermiş. Çünkü Momo zamanı anlamış, çözmüş. Bir ışık ona çözdürmüş zamanı. Momo da kimseye anlatmayacağına ama Momo bilmecelerin arasına saklamış bu gerçekliği. Momo'ya rüyası sorulduğunda söylemiyor. Ama Momo'nun yolda giderken söylediği bir şarkı var. Şöyle, evet, paylaşayım şimdi sizlerle. Bir rüya geldi başa, kaptak onu yakala. İnanırsan bu yola, olur sana harika. Bir rüya geldi başa, kaptak onu yakala. İnanırsan bu yola, olur sana harika gibi bir şarkı. Şimdi Momo'da geçiyor mu şarkı? Geçmiyor ama ben başka bir masaldan esinlenerek Momo ile böyle bir <laughs> bağlantı yaptım. Çünkü çok benzer hikaye. Momo yol onu nereye götürürse oraya gidiyor.
Yol sağa götürdü, sağa gidiyor. Yol sola götürdü, sola gidiyor. Geçmişi, geleceği bilmiyor. Çünkü yoklar, yok olduklarını biliyor. Momo kitabında bize hakikati bilmecelerle anlatıyor. Yani bir insana hakikati pat diye söylemek çok etkili olmuyor. Bir insanın onu çözmesi, kalpten bulması, kalbine küçücük bir ışık doğması ve anlaması ha dedirttiriyor. Yani aslında seni 7 kat açan şey kalbine doğan ışıkla aldığın bilgi. Şimdi Momo'nun bilmecelerinden bir tanesini size soracağım. Ve o bilmecenin tüm sorularına doğru cevap verenlere benim de kendimce küçük ödüllerim olacak. Ama hepsine cevap istiyorum. Hayal gücünüzü kullanın. WhatsApp'tan yazabilirsiniz. DM'den yazabilirsiniz. Bunun altına yazabilirsiniz. Şimdi hazır mısınız bilmeceyi duymaya? Çünkü Momo çok istekli hakikati paylaşmaya ama ona izin verilmemiş ve diyor ki ya ben bunu bir şekilde paylaşacağım. Nasıl paylaşacaksın? Bilmeceler sorsam? Hı? Bilmeceler sorsam nasıl olur? Evet, şimdi o bilmeceler sorsamın bir tane bilmecesini ben size soruyorum. Bakalım bulabilecek misiniz? Çok da merak ediyorum. Üç kardeş yaşarlar bir evde. Hiç benzemez birbirine üçü de. Sen onları ayırt edeyim derken dönüşürler çabucak birbirlerine. Birincisi evde yoktur, gelecek. İkincisi çıkmış gitmiş, hiç dönmeyecek. Üçünden en küçüğü evdedir. Olmazsa her ikisi ne edecek? Bildiğimiz sadece üçüncüsüdür. Çünkü birinci ikinciye dönüşmüştür. Sen tam onu görüyorum derken bakarsın ki kardeşi görünmüştür. Söyleyin şimdi, üçü tek bir kişi mi? Yoksa iki veya hiçbir kişi mi? Adlarını bana sayabilir misiniz? Üç kudretli hükümdarı bilirsiniz. Bir ülkeye üçü birden hükmeder. Ülkeyle bütünleşip ülkeyi bir eder. Evet, hadi bakalım.
Cevapları bekliyorum. Sonraki derste cevaplardan sonra ben de size konuyla ilgili güzel bir ders anlatacağım. Hoşçakalın.